Haftaya yarım saat erken başlayacağız, aklında olsun. Hava tahminleri öğleden sonra pek şık değil de.
Kesin başlayacağız ama değil mi?
Evet, kesin yapacağız.
Dört gözle bekleyeceğim. Ciao.
Ciao. Göze!
Anlamadım. Anneciğim, sen bir evladın başına gelebilecek en güzel şeysin. Gerçekten sevgilerden bir güruh, sevgiler sana. Koalan olayım bir ömür boyu sarmaşayım sana. Annelerin hol verisi.
Şebnem, babanın kararını biliyorsun.
Ay ben de seni çok özledim anneciğim ve gerçekten çok seviyorum.
Şebnem, babanın izni olmadan sana para gönderemem, bunu da biliyorsun.
Anne, belki ben burada çok zor durumdayım. Yani belki Sena Sultan beni sınır dışı ettiğinde ben 3. sınıf bir pansiyonda kaldım belki. Bak mesela dün gece odama o kadar büyük bir sinek girdi ki sanki ben kendimi onun odasındaymışım gibi hissettim.
Memnun değilsen İzmir'e dönersin Şebnem.
Anne niye hemen telefonu hoparlörü alıyorsun?
Şebnem, sana İzmir'e dönmeden 5 kuruş yok. Anladın mı? Başımıza açtığın dertler yeter. Ne zaman akıllanacaksın sen? Biraz da ailemizin itibarını düşün.
Baba, ben senin için neyim Allah aşkına? Hı? Biliyorum senin belli görüş ve kuralların var uyulması gereken. Uyulmadığı takdirde maaşından kesersin. Peki o zaman benim senin çalışanlarından farkım ne?
Şebnem.
Merak ediyorsan ben hiç iyi değilim baba. İzmir benim için şu an terk edildiğim bir nikah masası. Rezil olduğum davetliler ve bana güveni eksi sonsuz olan bir aileyi hatırlatıyor. Bilmiyorum umrunda mı ama Belki yeni şeyler bana iyi gelecek. Ve emin ol, bunu sensiz de halledebilirim baba.
Pekala. Demek kendine bu kadar güveniyorsun yani.
Güveniyorum.
Tamam o zaman. İstanbul'da bizden hiç yardım almadan 2 ay yaşa. Ben de gelip sana oradan ev alayım. Ama bak hiç kimse yardım etmeyecek. Buna Sena da dahil. Kendi ayaklarının üzerinde duracaksın.
Anlaştık.
Tamam. Anlaştık o zaman. Ama bak tekrar altını çiziyorum. 2 gün değil Şebnem. Tam yardımsız 2 ay. Şimdi telefonu kapatıyorum. Süren başlıyor. Hadi hoşça kal.
Bye. 2 ay mı?
Doğru.
Ya Müfit abi. Ya bana lükslerimi verin. İhtiyaçlarım olmadan da yaşarım aslında. Hem yetecek mi bu para?
Bak, bir dakika bak şöyle bir şey yapalım. Bir saniye bekle. Evet. Sen şimdi şuraya yaz bakalım içindekileri neler çıkacak.
Tamam. Arabam olmadığına göre ulaşımımı taksiyle karşılayacağım.
Taksi yaz.
Saç manikür pedikür var. Onun için de uygun bir kuaför bulurum. Ona da 500 desek. Ay benim allığım bitmişti ya. O kaç paraydı? Heh. 400 lira o. Buralar fazla alışveriş yapmam. Ona da 1000 desek. Cilt bakımı yaptırmazsam öleceğim. Onda 500. Ay benim telefon faturam ne kadardı ya? Ya aslında hayatımın geri kalanına yetecek param var. Ama salı günü ölürsem tabii. Yuh Şebnem ya ne kadar masraflıymışsın. Ay, hayatımın en savunmasız anını oje sürdüğüm ilk 10 dakika zannederdim ama şu anda inanılmaz savunmasızım Müfit abi. Ya ben bu şartlarda hayatıma nasıl devam edeceğim? Sonra niye beyin göçü var diyorlar? Bu gençlerimiz niye Türkiye'de kalmıyor diye. Nasıl kalsın? Allah'ım ya hem yetecek mi bendeki para? Ne kadar param kaldı ki? Cüzdan. Allah cüzdanım yok Müfit abi. Ay ya bu benim talihimin bana bir eşek şakası mı?
Dur bir sakin ol canım. İyice baktın mı? Belki buradadır.
Ay. Ay. Ben onu kesin marinada düşürdüm. O pis Selim'in teknesinde düşürdüm.
Tamam arayalım o zaman bir telefon falan. Bak.
Oh, o kalan maymununu aramak ya da aramamak.
Daha sonra ipi solundan atıp içinden geçiriyoruz. Buna da kazık bağı deniyor. Pardon.
Baştan söyleyeyim. Arda nerede bilmiyorum. Umurumda da değil.
Bitti mi?
Bitti.
Peki. Cüzdanımı orada düşürmüş olabilir miyim?
Evet, düşürmüşsün.
Yani içindekilerin hiçbir önemi yok. Ama o cüzdanın benim için manevi bir değeri var. Tamam, şöyle yapıyoruz. Ben sana adres yolluyorum. Sen de o cüzdanı hemen bana getiriyorsun. Anlaşıldı mı?
Ben seni anlıyorum. Ama anlatamıyorum galiba. Madem düşürdün gel al. Teknenin yerini biliyorsun.
Suratıma kapattı küstah.
Hayırdır?
Ya bir de ayağına çağırıyor ya.
Aa, hem hayatını kurtaracak hem de ayağına çağırıyor. Hadsiz bu ya.
Ya Müfit abi.
Hadsiz.
Hadsiz tabii.
Bu arada bir şey değil. Ne demek?
Teşekkür ederim.
Ben senin eski halini bir türlü tanıyamadım. Resmen yakışıklı çıkmışsın fotoğrafta. Bak dikkat et. Güzel demiyorum. Yakışıklı. Ya sen fotoğraf çektirirken ne kadar peynir çeşidi sıralarsan sırala faydası yokmuş vallahi o dönem.
Ver şunu.
Ya hani derler ya, evlat olsa sevilmez. Aslında koyacaksın bunu Instagram'a. Tüm ülke moral bulsun.
Ver şunu. Ver dedim. Ver dedim. Versene. Ver. Ver. Ya ver. Ver. Ay, ver. Ay.
Kal istersen, git istersen, sabaha kadar otur konuş istersen, dur istersen, sus istersen, daha fazla yakına gelme istersen.
Kusura bakma. Tamam, sakin ol. Sakin. Ben ne olur ne olmaz diye birkaç kare çekmiştim. Ben de iyi geçin derim. Tamam.
Ateşle barut yan yana olmaz ki.
Aa. Aa. Bu ne ya? Ay hiç mi estetik göz yok size? Bu nasıl bir konsept? Her yer kırmızı, rafya kırmızı, tül kırmızı. Sanki onca para verip rafya alacağım. Hayret bir şey.
Hanımefendi sakin olur musunuz? Lütfen, müşteriler var.
Olmuyorum sakin. Sen ol sakin. Dayamışsın her yere kırmızıyı dikkat çeksin diye. Çeksin de boğuldum ben resmen ya. Bu mudur yani? Bu mu tasarım gözü? Ben gerçekten nefes alamıyorum. Hayret bir şey ya.
Pardon hanımefendi, bir saniye dinler misiniz?
Sen misin buranın müdürü?
Evet.
Bunları mı buldun çalışan olarak? Bunu mu yapıyorsunuz yapa yapa? Yani elit marka olacaksınız bir de. Sanki sizin değil de ithalat fazlası arka mahalle dükkanının vitrini gibi duruyor. Hayret bir şey.
O çizgili elbiseyle o çiçekli gömlek olmuş mu? Onun üzerine bir tane kısa kot ceket koyacaksın ki daha spor şık dursun. Bunları da ben mi öğreteceğim size? Ayrıca rafya kırmızı, tül kırmızı, pantolon kırmızı, bluz kırmızı. Bu seneki konseptiniz cehennem galiba.
Çok haklısınız hanımefendi. Pardon, isminiz neydi acaba?
Şebnem Gürsoy, niye sordunuz?
Ne deseniz haklısınız Şebnem Hanım. Vitrin tasarımcımız yurt dışına çıktı. Biz de kendimiz halletmek zorunda kaldık. Ama bu sizin gibi zevkli genç bir bayanın yapabileceği bir şey.
Ha, tabii yani sizin halledemediğiniz ortada zaten.
Peki bütün vitrini tasarlamaya ne dersiniz?
Ben.
Evet.
<laughs> Koskoca Şebnem Gürsoy vitrin tasarlayacak. Olmaz öyle şey.
Benzersiz zevkiniz ve emeğinizin karşılığında yüklü bir miktarda para vereceğiz.
Ah! Beyefendi, Şebnem Gürsoy'un zevkini parayla satın alamazsınız. Gerçekten. Gerçekten olmaz.
Merhabalar. Sevil Hanım değil mi? Ben bu numara üzerinden hesap numaramı yollamıştım size. Evet, Kainat Gencer. Ben şimdi hesabıma baktım da 2000 lira yatmış görünüyor. Yani bir yanlışlık olabilir mi? Anlıyorum, anlıyorum. Sağ olun. İyi günler. Depozitoya bile yetmez ki ya.
Hayır canım. Şu mavi olanı takacaksın. Canım Kezban'ım, anlatamadım bir türlü sana. Ne yapıyorsun sen? Ya bu çiçekli bluzun üstüne şifon... İlla beni kaldıracaksınız değil mi ayağa? Çekil şuradan. Çekil. Zevksiz. Bununla bu olur mu? Çıkıyor mu? Nasıl çıkıyor? Aa!
Yok artık. Dur dur.
Sakın! Sakın o tuşa basma, bastığın son şey olur.
Tamam sakin ol. Da koskoca Şebnem Gürsoy. Cansız mankenlerin yanında bile yerlerde. Tamam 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 gidiyorum. Kolay gelsin.
Sil onu! Derhal sil onu dedim sana! Allah kahretsin!
Geri kalanı nerede?
Neyin?
Ücretimin. Yalnız ben o paranın bir kısmıyla telefonumu açtırdım. Ha bir de bana telefoncu çocuk ne dedi biliyor musunuz? Abla istersen kontrollüye geç ya, senin için daha uygun olur dedi. Haspam ya. Ya benim gitmediğim AVM küçülmeye giderdi. Bu ne saçmalık? Nereden nereye geldik ya?
Yalnız kızlar, bu para emlakçının komisyonuna bile yetmez.
Merkür bırak artık yakamızı ya.
Alo. Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız? Evet, ufak bir aksilik oldu. Biz kira kontratı için gelemedik. Ama yarın... Anlıyorum. Hayırlısı olsun. Sağ olun, iyi akşamlar. Evi tutmuşlar kızlar.
Hayır ben diyorum ki alarmı 5'er dakika erteleye erteleye diğer güne geçebilirim diyorum. Adam bana diyor ki sabah 8 akşam 5. Yok artık. Ben de ona dedim ki şey olsa olmaz mı dedim. Akşam 8 sabah 5 olsa olmaz mı dedim.
<laughs> O ne dedi?
Pek sıcak bakmadı. Allah böcek. Allah orada da böcek. Allah her yerde böcek. Ay, ay her yerde böcek. Ne oldu? Ya aç kapıyı. Çekil, çekil, çekil. Ya çekiştirme, açılmıyor. Ya Almila Allah da seni kahretmesin. Niye ne bulduysan yere atıyorsun ya. Al şunu pozitif enerji. Ama ben nereden bilebilirdim ki?
Aferin kızlar. Bu gece burada idare edeceğiz artık. İlaçlamayı yarın yapacaklar. Akşam anca eve döneriz. Yani bu eve böyle böcek nasıl bastı hiç anlamadım.
Şu kapıyı da kapatalım. Diyelim. Heh, tamam. Hadi hepinize iyi geceler. 10 senedir ben bu evde böcek görmedim biliyor musun? Ama neyse ya. Hadi bir şeye ihtiyacınız olursa haber verin. Bay bay.
Kainat şunu kaldırıver. Hadi. Heh, ser sen de çarşafları.
Ya Şebnem, şu vitrin işinin parası fena değilmiş aslında ya.
Tabii tabii Kainatçım. Canım ben o parayla bir çift ayakkabı alıyorum.
Babanla girdiğin şu iddia biraz daha mütevazı yaşaman gerekecek sanki.
Ya pardon da benden ne kadar mütevazı yaşayabilirim? Şu halimize bir bakın.
Ya Şebnem, biz İzafet'in teklifini kabul mü etsek acaba?
Arkadaşlar bu iş bayağı kabustan karabasana doğru evrilmeye başladı.
Ay abartma Şebnem. Aynı şeyi ben de düşündüm. Hem her zaman bizimle yaşamayacak ki, sadece annesinden bunaldığı zamanlarda bize gelecek.
O değil de kızlar. Bu yatak bayağı ortopedik ya. <laughs> Ya nasıl yatacağız buna be?
Ay Şebnem, en azından yatacak yerimiz var.
Evet, hem ne kadar rahatsız olabilir ki? Yalnız Feng Shui'ye göre aslında bu yatağın tam...
Sen kimin rüyasında, hangi rolde? Ben kendi rüyamda, aynı filmde. Sen.
Şebnem. Hani dün burası ne kadar rahatsız olabilir ki demiştik ya. Bayağı bir oluyormuş.
Almila'cığım, geçmişe dönüp bir bakıyorum da... Oh, boynum kötüyor, rahatlıyorum. Bu ne be, her tarafım tutuldu.
Benim de.
Evet kızlar, kalkalım, kahvaltı yapacağız, uyanalım artık. Haydi, haydi uyanın.
Günaydın.
Günaydın.
Aa, bu ne be Kainat? Seni küçükken kurtlar falan mı büyüttü? Önceki hayatında bordo bereli miydin ya? Her şeye bir uyum sağlamak.
Sabah ilk uyandığında ya da yatarken, uykuluyken, uykusuzken, yorgunken, çok güzelsin, hep güzelsin.
Aa,
Sena Sultan bunlar ne?
akşama bir yardım gecesi var. Kimin ne kadar yardım ettiği belli olmasın diye böyle bir konsept düşünmüşler. Benden de yardım istediler. Ama ben tek başıma baş edemem bunlarla. Ayrıca beni gören seni soracak. Kaçak gelin. Hiç muhatap olamam. Sen olursun.
Hatta istersen kızları da çağır. Yardım ederler.
Yani bakacağız. Bilemiyorum tabii. Olabilir. Ama kıyafetler senden.
Ayarladım bile. Nasıl duruyor bu?
Yani şu daha senlik gibi sanki.
Aa, istesen denk gelmez. Akif Kainat Can.
Ha, memnun oldum.
Ben de.
Devam, benim kaçmam lazım. Başka zaman telafi ederiz ama. Tamam.
Benim de kaçmam lazım Kainat.
Nereye gideceksin?
Kadıköy Rıhtım.
Atla, yolumun üstü.
Vay. Tamam.
Kızlar! Aa, bu akşam işiniz varsa hemen iptal ediyorsunuz çünkü maskeli balomuz var.
Ben müsaitim. Süper. Ya Şebnem biliyorsun ben kalabalıktan rahatsız oluyorum. Ayrıca öyle maske falan hiç bana göre şeyler değil. İmkansız ya, imkansız. Anlamıyorum. Niye kimse beni dinlemiyor ya? Niye yani?
Ha Şebnem.
Oh, jet set kokusu özlemişim.
Şebnem ne yapılır ki burada?
Ne demek ne yapılır? Dans edilir hayatım, dans.
Hiç bana göre şeyler değil yani. Beceremem hiç.
Bu kadar gördüğün insan becerebiliyor mu zannediyorsun? Bir insanın içinde ya vardır ya da yoktur. O yüzden şimdi bunu keşfetme zamanı. Gel bakalım.
Şebnem, Şebnem.
Pardon, arkadaşım biraz utangaç da bu dansı ona lütfeder miydiniz? <clears throat> Pardon, bu senin şanslı günün. Acaba bu... Ya sen beni mi takip ediyorsun ya?
Evet. Hiç işim yok, seni takip ediyorum. Seninle dans edebilmek için maske bile taktım. Tüh. Yine de tanıdın beni.
Seninle dans edeceğime ölürüm daha iyi.
Bana bak güzellik. Senin o diş tellerini kamuya açarım. Şansını zorlama istersen. Matmazel.
Ben gideyim artık. Nereye, nereye? Ne?
Hiç fena değilsin.
Bu partnerle bu kadar oluyor.
Hayret. Benim dışımda seni dansa kaldıran birileri var yani. Dünyada gerçekten hayırsever insanlar var desene.
Ya sen ne kadar ukalasın ya.
Ah, rica ederim. Sadece ukala kızlara nasıl davranılır iyi bilirim.
Sen neyine güveniyorsun ya?
Bir saniye. Bir tahmin et bakalım. Şebnem ne yapıyorsun? Şebnem.
Yapacağımız daha çok şey var. Affedersiniz, ben izninizi rica edeceğim.
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Ha canım, eskiden telefon mu vardı, idare edersin artık.
Şebnem, ne yapıyorsun hayatım? Kusura bakmayın, iyi eğlenceler size. Gülümse ve yürümeye devam et. Niyetin ne Şebnem? Gittiğimiz her yerde beni ve kendini rezil etmek zorunda mısın?
Ne münasebet. Ayrıca bu beni bıraktı o pis çocukla baş başa.
Aa, sen hiç tanımadığın bir adamın kollarına atıp gittin.
Şebnem?
Ama yakışıyorlardı.
Gülümseyin. Şebnem. Sen o çocuktan hoşlanıyor musun?
Ne? Ne alakası var teyze hoş ya?
Ne bileyim canım, yüzün görünmüyordu. Orası çok kalabalıktı. O kadar kalabalığın içinde gelip çocuk seni dansa kaldırdı. Sen de bir türlü hayır diyemedin. Yani bir de birbirinizden nefret ediyorsun. İlginç bir şey yani.
Hayır bir kere öyle olmadı. Çocuk birden dansa kaldırınca benim de bir hazırlıksız anıma denk. Siz nereye bakıyorsunuz be?